Edirne'ye geldik, Edirne'ye geldik. Edirne'de yapılacak ne varsa hepsini bu programda tek tek yapıp sizlere tecrübelerimi paylaşacağım. Edirne yolculuğumuz başlıyor. Hadi. Edirne bugün her ne kadar büyük bir şehir olmasa da Osmanlı'nın İstanbul'dan önceki başkentiydi. bin üç yüz altmış beş bin dört yüz elli üç yılları arasında tam seksen sekiz yıl boyunca Osmanlı İmparatorluğu'na başkentlik yapmıştı. Bu yüzden Edirne'de birçoğu Osmanlı döneminden kalma çok sayıda tarihi eser bulunuyor. Ve şüphesiz Edirne denilince akla gelen ilk yapı Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği ve seksen yaşındayken bin beş yüz yetmiş beş yılında inşa ettiği Selimiye Camii. iki bin on bir yılında UNESCO Dünya Mirası listesine giren Selimiye Camii'nde restorasyon çalışması yapılıyor. Yine de yaklaşık dört yüz elli yıllık caminin belli bir kısmı hem ziyarete hem de ibadete açık durumda. Selimiye Camii neden bu kadar kıymetli, neden bu kadar değerli? Bunun yüz ölçümü mü, dizaynı mı, içindeki yazılar mı?
Pekala. Koca Mimar Sinan bu camiyi şu dört ilim ile bina eyledik, yaptık diyor. Nedir o? İlmi riyaziyet, ilmi hendese, ilmi vasile, ilmi İslamiye. Matematik ilmi, geometri ilmi, fen ilimleri, İslami ilimler demek günün deyimiyle. Temeldeki taştan minare ucuna kadar bütün taşlar Günün deyimiyle yine matematiksel hesap ile örüldü manası. Yani hangi taşı hangi taşın altına üstüne konulması gerekiyordu? Hacmi nedir, ağırlığı nedir, sağlamlığı nedir, dayanma gücü nedir? Hepsi hesap ile yapıldı. Taşları örerken, yani cami yapılırken taşların arasına Horasan harcı kullanıldığından dolayı kıyamete kadar beraber yaşayacaktır sözü var Koca Sinan'ın. Gerçi bir insan yapısıdır, ayrı bir mesele ama dört buçuk asırdan beri kılı kıpırdamamış bunca depremler olmasına rağmen. Çünkü Horasan harcı kullandım diyor.
Burada eski cami var. Eski camiyi sizler için ziyaret edeceğim. Neden eski cami denmiş? Çünkü yenisi yapıldıktan <laughs> sonra bunun adına eski cami koymuşlar. bin dört yüz on dört yılında birinci Mehmet yaptırmış burayı ve yerel halk arasında da bu camiye Salı Camii de deniyormuş. Şimdi isterseniz içeriği ziyaret edelim. Buyurun. Şimdi eski caminin içerisinde bu sütunlar var. Sütunlar dev gibi sütunlar ve kubbeler var. Çok kubbeli bir cami. Ee, her bir kubbenin altına bir ayrı cami yapılabilecek büyüklükte kubbeler var.